Bilecik'in Camiyayla Mahallesi'ne mermer ocağı yapılmayacak. Mermer ocağı için halkın çabalarının sonuç verdiğini belirten Eskişehir Çevre Koruma ve Geliştirme Derneği Başkanı Sadık Yurtman, ÇED'in kabul edilmediğini, ÇED sürecinin de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından sonlandırıldığını söyledi. Eskişehir Çevre Koruma ve Geliştirme Derneği Başkanı Sadık Yurtman, Bilecik ilinin Bozüyük ilçesine bağlı olan Camiliyayla Mahallesi'nde yapılmak istenen mermer ocağı için halkın çabalarının sonuç verdiğini, ÇED'in kabul edilmediğini, ÇED sürecinin de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından sonlandırıldığını söyledi. Aldıkları olumlu sonuçla birlikte açıklama yapan Eskişehir Çevre Koruma ve Geliştirme Derneği Başkanı Sadık Yurtman, mücadeleye devam edeceklerini söyleyerek şunları kaydetti.
Nisan ayında Camiliyayla Mahallesi'ne Eskişehir Çevre Derneği, Kent Konseyi, Odunpazarı Kent Konseyi ve Bozüyük Dostları Derneği olarak orada halkı bilgilendirme toplantısına katılmıştık. Oradaki halkın mermer ocağına tepkisini bizzat yerinde gördük. Bu yönetim kurulu üyesi arkadaşlar da buna şahit oldular. Orada imza kampanyası düzenlendi ve mermer ocağının yapılması oradaki doğaya, ormanlara çok büyük zarar vereceğini yerinde bizzat gördük. Bu olaydan sonra işte imzalar toplandı. Oradaki çevre müdürlüğünden katılan kişilerle birlikte konuyu anlatıldı. Yaklaşık 100 hektarlık bir alan tamamen orman alanı ve o orman orası heder olacaktı. Bunu dikkate alan Çevre Şehircilik Bakanlığı ÇED'i olumsuz buldu ve iptaline karar verdi. Böylelikle oradaki mermer ocağı da yapılamaz karar çıktı. Bundan çok çok memnunuz.